Büyüklük etti. Bense onun için hiçbir şey yapamıyorum. Bir önceki sefer onu durdurmamıştım. Ama sen bunu yapabilirsin. Bu sefer onu sen durdurmayı deneyebilirsin.
O abisinin yuvasını kurdu. Şimdi ise buradan gidiyor. Aramızda sadece bir kapı var ve ben onun için hiçbir şey yapamıyorum. Biz bugün yenildik baba. Veer'e gerçeği sen söyledin. Eğer biz de Vanş'a gerçeği söyleseydik bunlar asla yaşanmayacaktı.
Gerçeği söyleseydik o zaman Vanş asla evlenmezdi.
Evlendi de ne oldu? Mutlu mu oldular yani? Çocuklarımız birbirine düşman oldu. Ben aslında İçça için üzülüyorum. Oğlumuz ona nasıl davranıyor? Ve biz burada sessiz sedasız oturuyoruz. O kızın hayatını el birliğiyle biz mahvettik. Ve ben onun için hiçbir şey yapamıyorum.
Bizim elimizde olan hiçbir şey yok. Bunların hepsi alın yazısı. Elden hiçbir şey gelmez. Tanrı'nın takdiri. Ben hiçbir şey yapamazdım.
Evet baba, öyle. Birlikte yaşarlarsa belki bir gün birbirlerini severler. Onları biraz yalnız bırakalım. Bir süreliğine biz gidelim buradan. Başka bir yerde kalalım. Bence bu iyi olur.
Hayır. İçya yalnız kalır. Bir süre daha burada kalmalıyız.
Evet.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।